Evet arkadaşlar, en son base'imizi yapmada kalmıştık. Ben base'i bitirdim bayağı. Ee, video kaydında problem oldu. İkinci partı yani bu e, seviyeyi gösteremedim. Şimdi evi ben ufaktan şöyle bir dışarıdan göstereyim size. Evi biraz büyüttüm. Video kaydında problem olduğu için yeni fark ettim. Devam ede- edeceğiz şimdi. Şimdi bu fake'leri atacağız. Taş basacağım full. Ev full metale bastım. Ee, başka M P beşi dün kaybettik. M P beşi dün fight'ın ortasında kaybettik. İşte compound biraz kastım. Ee, büyük fırın falan buldum. E, satın aldım daha doğrusu. Hızlı yatak buldum bir tane şeyin içinden. Konserve buldum. Seçili öğrendim. Seçili öğrendim. Thompson biliyoruz zaten. Seçili öğrendim. E, bugün de raid yememişiz. Yarı oto aldım. Satın aldım. Mermi falan buldum. Python buldum. Bakalım şimdi ev falan bitireceğim komple. E, Satchel'ı öğrendik zaten. Konserveyi de öğrenip raidlere başlamayı düşünüyorum. Biraz sülfürüm var. Evet, konserveyi öğrenip basıp raidlere başlamayı düşünüyorum. Yanımda da birkaç ev var. Bakalım. İnşallah dediklerimi başarabilirim. Evin son hali böyle bu. Ee, daha da genişleteceğim, bitmedi. Bakalım. Olaylara girişeceğiz yakın bir zamanda. Şu evi bir bitireyim komple. Sonra devam ederiz. Evet, base'imizin son hali bu. Daha base büyüyecek tabii. Roof falan filan yapacağım da şimdilik hali bu. Çünkü malzememiz bitti. Şimdi ee, metroya gideceğim. Şuraya. Şuradan bir bineyim. Karakola kadar gideyim. Bulduklarımı da eriteyim diyorum. Çünkü hurda lazım. Evde hala workbench bir var. Bakalım. Satchel'ı öğrendik. Evde bayağı bir sülfür var. Bir on iki K'ya yakın bir sülfürümüz var. Eğer onlarla bir şey almazsam büyük ihtimalle raid atacağım komple. Şu evimde, çevremde çok e, ev var. Yarın sabahtan erkenden girip raid atmayı düşünüyorum. Ee, bakalım. İnşallah raid yemezsek bu akşam. Hedefim bu yönde. İnşallah gerçekleştirebilirim. Bakalım. Hadi bakayım, geldik. Yapılmış mı burası? Yapılmamış. Oy, D B. Hem de full canlı. Çok iyi. D B satın almayı düşünüyorum zaten. Çıkması çok iyi oldu. Oy, bir de hazmat. Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Bayağı bir loot var üstümüzde. Bunların hepsini eriteceğim şimdi. Çok güzel hurda çıktı. Çok temiz hurda çıktı. Şimdik ne yapıyoruz biliyor musunuz? Şimdi şu marketlere bir gideceğim. Bakalım ne alabiliyorum, ne alamıyorum diye bakacağım ufaktan. Şimdi bir M doksan iki aldım. üç yüz metale. Mecbur almak zorundayım çünkü eve dönmem için bir silah lazım. Mermim var ama silahım yoktu. Silah da geldi. Başka ne alabiliriz diye şöyle ufaktan bir bakacağım. Ne var burada, bir şey yok. Testere almayı düşünüyorum. Bir tane testere alalım. Testere kalsın. Başka buradan bir şey almaya gerek yok. Evde delicimiz var zaten. Oh, bir tane de rafineri alalım. Bunu da hiç öğrenmeyeceğim. Direkt evin önüne atacağım. Gerek yok çünkü öğrenmeye. Bakalım şimdi eve dönmeye çalışayım. İnşallah dönebilirim. Evet. Bir anda neler oldu böyle. <laughs> Ee, arkadaşlar şimdi şöyle açıklama yapayım. Ee, M doksan iki ile iki kişi düşürdüm. İki tane Thompson. Canları low zaten. İkisini de kestim. Şimdi bakalım eve gitmeye çalışacağım. İnşallah gidebilirim. İki durak sonra. Çok güzel oldu bu iki tane Thompson ya. Aşırı iyi oldu yani. Aşırı tatlı geldi. Orada bir şeylerimi attım, bir şeylerimi bıraktım ama ne bıraktım ne bırakmadım tam olarak hatırlamıyorum. Yapacak bir şey yok. Şimdi eve gidelim bakalım seri seri. İnşallah gidebiliriz yani. Oy yapıyorlar. Okey öyle yaptı. Çok belliydi zaten. Sağ salim geldik. Bas abi gidelim evimize. Bulut'u eve götürsek var ya efsane. Bu arada adamdan tezgah iki çıktı. Çok iyi oldu bu. Bu aşırı iyi oldu. Tezgah iki basmak zorunda kalmayacağız. Zaten o kadar da hurdamız yok yani. yüz yetmiş sekiz hurda anca onu bunu öğrenmeye yeterdi zaten. Şimdi gidelim abi. İnşallah Bulut sağ salim şu yolda bir şey çıkmazsa bir sorun. Bulut bizim. Artık krallar gibi yaşayabiliriz. Ses ya daha yok. Bakalım yardıra yardıra gidelim. Bakalım. Geldik evimize mis. Şimdi bu fırınlar da fullendi mi? Tamam, bunları bir odun yapıştırırız. Evimize son haliyle iç dizaynı falan filan böyle. Ee, daha gelişecek tabii. Daha rufu mufu falan filan da var da malzemem yok şu an benim. Bakalım ilerleyen günlerde onları da halledeceğiz inşallah. Bunu öğrenelim bakalım.
Bunu öğrenelim. Okey. Bitti. Güzel. Hurdamız bitti. Evet. Raid yememişiz. Abi çok iyi. Şu an çok sevindim. <laughs> Raid yemediğimize. Bugün de saldılar ya bizi. Çok mutluyum şu an. Büyük ihtimalle yarın evimiz kalmayacak. Ama iyi yine. Raid yememişiz. Şu yanımızdaki adamlara bakmak istiyorum. Oy, onlar bayağı büyütmüş evini. Hadi bakalım, geldik. Şimdi ne hangi kapıdan girsek acaba? Aslında ikisi de aynı gibi gözüküyor ama ben şu kapıdan girelim diyorum. Ya bu kapıdan girelim. Hadi bakayım. Güzel. Güzel başladık. Kapı bu roof'a mı çıkıyor? Dışarıya mı nereye çıkıyor bilmiyorum tamam ama. Büyük ihtimalle bu kapıdan girmemiz lazım. Bir tane daha yapıştırdık. Çok iyi. Bir kapıda. Tahmin ettiğim gibi. Hemen eve gidelim. Bu kadar ses, çok ses yaptık çünkü. Bir eve gidip gelmemiz lazım. Oy, geldiler abi. Geldiler. Abi ciddi misin ya? Kim beni kesti? Bir de Ravex kestiyse Ajax kesmiş. İki takım C T geldi şu an. İkisi de full set. Of. Evet, az önce C T gelen bir takımla konuştum. Ee, seni öldürdüğümüz için üzgünüz. Bizim arkadaşımızın arkadaşı olduğunu bilmiyorduk falan dediler. Raid'e C T gelmeyeceğiz dediler. Konuştuk, anlaştık. Öbür takım gelir dediler. Ona bir şey yapamayız dediler. Korumayız seni dediler. Ben zaten korunmak istemediğimi söyledim. Ben tek başıma yaparım dedim. Bakalım şimdi şunlar C T gelmeyecek diyorlar. Hani çok güvenim yok. Ama öyle dediler. Onun haricinde öbür takım gelirse de artık yapacak hiçbir şeyim yok. A K full set gelebilirler. M doksan iki ile çıktım. Risk almadım. Evde bir Thompson'ım var. Evde bir seri silah dursun istedim. Şimdi gideceğim. Raid'ime devam edeceğim. İnşallah evi sihirlemamışsa adam. Evi sihirlediyse zaten raid fail olur. Yapacak bir şey olmaz. Şimdi gidiyorum bakalım. Şöyle üç tane de bandaj basayım. Geldik şimdi. Başlayalım bakalım. Abi inşallah bir kapı daha çıkmaz. En kötü basarız gerçi.
Hadi bakayım. Çok iyi, çok iyi. Tamam, ev bizim. Bakalım bakalım şimdi neleri var neleri yok. Güzel dikiş seti var bayağı. Güzel. Güzel kompları var yalnız. Bu arada bayağı iyi kompları var. Thompson. Güzel. Ay silah falan attık. Adamların güzel kompları varmış. Şimdi üf. üç tane S M G body çok güzel oldu. Sur kapısı çok iyi oldu. Böyle şuraya bakacağım. Burada pek bir şey yok. Setmet var. Güzel. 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 Ee, neyle öldürsek biz bunları? Balyoza vuralım. T C'sine bakın. T C de çok iyi bu arada. Aşırı iyi. Bunların kafasına vuralım. Güzel. Bu kompu deve getirdik ya. Çok iyi oldu. Çok iyi. Bu kaç istiyormuş? O yüz yirmi beş aslında öğrenebiliriz. Öğrenelim büyük fırında. Basarız. Okay. Yaroto'yu da öğrenelim.